Mert! Mert! Ben de seninle konuşmaya geliyordum.
Ne istiyorsun kızım ya? Bak dalgana Allah'ını seversen git başımdan ya.
Ya bak Gülru ile ilgili çok güzel şeyler duydum. Şok olacaksın duyunca.
Ha ben de duydum. Ben oradaydım zaten salak.
Neredeydin? Sen de mi teknedeydin?
Ne teknesi kızım, sıyırdın mı sen ya? Müştemilattaydım ben. Evleniyoruz biz Gülru ile. Ben şimdi nikah işlemlerini yapmaya gidiyorum.
Nikah mı? Gülru'yla sen mi?
Yok başkası.
Mert o seni kullanıyor. Bak Gülru Ömer'le karıştırıyor.
Seni var ya yemin ederim keserim lan. Sen ne diyorsun kızım ya? Ha? Gebertirim lan seni, anladın mı beni? Gebertirim ulan seni. Ben özür dilerim ya.
Abla, ben Ömer Bey'e aşık oldum. Çok fena hem de.
Sus. Ne olur bu söylediklerini unut.
Yapamam artık. Ya çok denedim denedim kaçmayı. Olmuyor işte. Ne yapayım, olmuyor.
Sen öyle sanıyorsundur. Ya insan bazen yanılır. Yani hani aslında öyle düşünmez ama öyleymiş gibi zanneder.
Sanki o da bana karşı bir şeyler hissediyor.
Lan! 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 Öldürürüm lan sen!
Başlayalım mı Yonca Hanım?
Yok. Ya beş on dakika daha verin. Gelecek muhabirler vardı daha.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar, bekleyeceğiz.
Magazinciler gelmeye başladı. Tam saatinde konuşacağım. Günah benden gitti.
Geç. Ben Gülfem Hanım'a haber vereyim.
Neden? Neden yaptınız bunu?
Sen asla haddini yerini bilmeyen, açgözlü, kıskanç bir çocuksun. Bana kalsa bir gün sizi burada tutmazdım. Enver Bey'le Gülfem Hanım'a yat kalk dua et. Ben senin ne kadar şeytan olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama Gülfem Hanım henüz yeterince öğrenmedi. Maalesef.
Benimle ilgili ne söylediğin umurumda değil. Sen benden nefret ediyorsun. Babamdan ne istedin?
Ya ona bir şey olsaydı?
Onun başına bir şey gelseydi sorumlusu ben mi olurdum? Sen mi? Hı? Artık yeter. Ablam bir hırsız ve hırslı bir... Sense sinsi bir yılansın. Siz o babayı hak etmiyorsunuz.
Ben yılan değilim. Şeytan da değilim. Ben sadece...
Hemen başlıyoruz.
Kendine bir bak. Her şeyi bilen adam. Seni artık tanıyamıyorum Ömer. Şu küçük, cahil, dengesiz kızın karşısında onu muhatabım gibi alıp beni incittin. Şaşırttın. Gerçekten bu kadar mı körleştin?
Ben ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
İçeride olanlar neydi Gülru?
Sormayın bana, bana bir şey sormayın, ne olur sormayın.
Gülru.
Sormayın bir şey bana, sormayın bir şey.
Gülru. Gülru. Nasıl sormayayım? İçeride ne konuştuysanız hepsini duydum.
Duydunuz işte, tamam. Benim biraz kafam karışmıştı. Şimdi toparladım ama kafamı. Ben evleniyorum Mert'le.
Gülru. Ne olur yapma. Yapma.
Lan! Senin Allah'ın var mı lan? Senin Allah'ın var mı lan?
Mert.
Mert, senin derdin benle. Benimle hesaplaş.